Herkese yeniden merhaba, videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel yüzüğün yapılışını göstermek istiyorum. Umarım hoşunuza gider. Öyleyse videomuz başlasın. Yüzüğümün yapımında kullanacağım malzemeleri öncelikle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle on bire sıfır ipe dizili kum boncuğum var. üç numara küp kristal kullanacağım üzeri için. İpim var. Miyuki ipi, naybond ip ya da misina kullanabilirsiniz. Makasım var ve boncuk iğnem var. İpimi iğneme geçirdim ve bir adet kum boncukla başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle kum boncuğumu stop boncuğu yapacağız. Buraya sabitleyeceğiz. Şöyle arasından bir kez daha geçirerek bu şekilde buraya sabitliyorum. Bir kez daha geçirelim. Sonrasında arkadaşlar on tane kum boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Daha kolay çalışabilmek adına. İlk yaptığımız stop boncuğu almıyoruz. Sonrasında aşağıdan yukarı üç tane boncuktan çıkacağım. Bu şekilde. Bir yuvarlağım olacak. Sonrasında arkadaşlar sekiz tane kum boncuk daha alıyorum. Daha sonra arkadaşlar bu geçirmiş olduğum üç tane boncuktan tekrardan geçiyorum stop boncuğa girmeden. Yine bir yuvarlağımız olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında hemen şöyle sağdaki dört tane boncuktan aşağı iniyorum.
Burada da yedi tane kum boncuk alıyorum tekrar. yedi kum boncuğumu aldıktan sonra arkadaşlar şöyle üç tane kum boncuktan aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Bu aşamadan sonra arkadaşlar ipimi boncukların arasından yürüterek şuradaki köşeye kadar geleceğim. Şöyle hemen önümdeki boncuktan aralardan giriyorum. Buraya kadar. Bu aşamada arkadaşlar dört tane daha kum boncuk alıyorum. dört tane kum boncuğumu şuradaki hemen üçlüden giriyorum. Şöyle bir görüntümüz olmuş oldu arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz ipim hemen şuradaki üç boncuktan çıkmış oldu. iki tane kristal alıyorum iğneme. Sonrasında arkadaşlar ipimin çıktığı bu üç boncuktan şöyle yukarıdan aşağıya doğru giriyorum. Şöyle üstüne doğru getiriyorum. Ve arkadaşlar aşağıdan yukarıya bir tane kristalden geçiyorum. İki değil. Dikkat edin. Şöyle. Bu şekilde. Sonrasında arkadaşlar bir kristal alıyorum bu defa. Şöyle hemen yandaki üç kristalden bu şekilde giriyorum. Sonrasında arkadaşlar iki kristal alıyorum. Yine ipimin çıktığı üç kristalden şöyle giriyorum. Şöyle çeviriyorum biraz. Bir kristalden yine az önceki gibi çıkıyorum.
Daha sonra arkadaşlar yine bir kristalimi alıyorum. Şuradaki üç boncuktan geçiyorum. Sonrasında arkadaşlar yine iki kristal alıyorum. İpimin çıktığı üç boncuktan tekrar geçiyorum. Az önce yaptığımız işlem gibi yapımı çok kolay. Dikkatli izlerseniz kesinlikle yapabileceğinizi düşündüğüm bir model ve çok da güzel. Şöyle buradan da geçirelim. Yine arkadaşlar bir tane kristalimden bu şekilde geçiyorum. Bir kristal daha alıyorum arkadaşlar. Şöyle üçlü kumdan tekrar aşağı doğru iniyorum. Sonrasında yine iki kristalle devam ediyorum. Artık biliyorsunuz aynı işlemi devam ettiriyorum. İpimin çıktığı üçlü boncuktan girerek ve sonrasında bir boncuktan geçiyorum. Bir kristal daha alıyorum. Ve arkadaşlar kristallerimi kum boncuğun üzerine yerleştirmiş oldum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi artık kum boncukların arasından geçeceğim. Şöyle aşağı doğru ineceğim. Şurada dört tane kum boncuk var arkadaşlar. Buradan da geçiyorum şöyle. Daha sonra arkadaşlar şöyle sekiz tane kum boncuk alarak işime devam ediyorum.
sekiz kum boncuğu arkadaşlar. Şöyle dört tane kum boncuğumun arasından geçirerek bir halka oluşturuyorum. Sonrasında şöyle ipimi çeviriyorum işimi. dört tane kum boncuktan çıkıyorum. Sonrasında arkadaşlar iki tane kum boncuk alacağım. Daha önceki şurada yapmış olduğumuz yüzüklerde de yapmıştık. Aynı benzer işlemi yine uygulayacağız. Şöyle ki bir tane kumdan geçiyorum. Bunlar böyle yan yana geliyorlar. Sonrasında arkadaşlar şu hemen ipimin çıktığı kumun karşısına denk gelen kum boncuktan ve şu anda eklediğimiz boncuğun bir tanesinden bu şekilde ikili yukarı çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar buradaki yüzüklerin yapımının videosu kanalımda mevcut. Eğer ilginizi çektiyse diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Şimdi tekrar arkadaşlar iki tane kum boncuk alıyorum. Aynı şekilde yandaki kumdan bir tanesinden geçerken şurada iki kumdan çıkıyorum. Tekrar işlemi devam ettiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar parmak ölçünüze göre örgünüzü tamamlıyorsunuz. Şimdi kapanışını göstereceğim. üç tane boncuk alıyorum. üç boncuğu karşısına denk gelen dört tane boncuktan bu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrardan üç boncuk alıyorum.
Karşısındaki boncukların arasından şöyle geçiyorum. Yüzüğümüz neredeyse bitti arkadaşlar. Şöyle aralarından yürütürken ipimi bir düğüm atacağım ki sağlam olsun. Düğümü de şu şekilde İpin arasından geçiriyorum iğnemi. Üzerine iki defa doluyorum ipimi. Ve iğnemi çektiğimde orada bir düğüm oluşuyor zaten. Sonrasında tekrar biraz daha ilerliyorum. Ve yine düğüm atarak ipimi keseceğim artık. Sonrasında şu baştaki kalan ipimi de kesiyorum. Bu şekilde yüzüğümü bitirmiş oldum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle biraz daha yakından göstereyim size. Hatta takalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yandaki zili de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.